Sörloth çok konuşuluyor.
Ya Sörloth'u nasıl alacaksın ya? Mesela çok konuşuluyor. Sörloth'u alman için bir 100 milyon euro falan çıkartman lazım yani. Sörloth'u 50 milyon eurodan aşağı vermez Atletico Madrid. Şu anda en banko, en üretken oyuncusu elinde Atletico Madrid. Niye versin bu adam?
Bir de öyle santrafor bulmak da çok zor hocam.
Yani mesela bu ya çok zor. Yazılanlar, çizilenlere de bazen yani çıldırıyorum ya. Öyle bir atıyorlar, öyle bir şey oluyorlar ki. Ya tamam kapıyı tıklarsın. Kapıyı tıkladın da sonrası ne oldu arkadaş? Yani Sörloth'tan bahsediyorsun. Şu anda ya, izlemiyorlar galiba. Atletico Madrid'in maçlarını izlemiyorlar. Şu anda Atletico Madrid'in en üretken oyuncusu forvette. Ve adam atıyor. Durmadan atıyor leblebi gibi ve La Liga'da atıyor.
Evet, kolay değil.
Ve kendini, rüştünü ispatlamış bir oyuncudan bahsediyorsun. Sana çekiyor 50. 50 milyon euro para çek. Hadi şey yaptın, pazarlık yaptın, 40'a aldın. Sonrası 5 yıllık anlaşma. Onardan onda ona verdin. Al sana 100.
Yani.
Yani rakamlar ayrı konuşulacak durumlar. Oyuncunun o takımdan çıkması ayrı bir şey. Yani bazen bu transferler nereye kadar gidecek? Nereye kadar yapılacak?